Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Q N B Finansbank'ta harç yatırma, harç ödeme işlemleri nasıl yapılır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımı sizlere gerçekleştirelim. Üniversite harçlarını yatırmak isteyen kişiler, üniversitenin anlaşmalı olduğu bankaların internet bankacılığından, şubelerinden veya A T M'den harç işlemlerini yapabilmektedir. A T M üzerinden harç ödemesi yapacak kişiler kartsız ödeme seçeneğiyle A T M'den ödeme yapabilir. Harç ödemek için ödemeler menüsüne gelip A T M'den buradan harç ve devlet ödemeleri seçip harç ödemesini kurum ödemesi bazında üniversitenin hangi kurumuna bağlıysanız, hangi üniversiteye bağlıysanız harç ödemenizi o kuruma, o üniversiteye seçerek belirtilen tutarı ödeyerek gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.